Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ben Gökmen Çelebi. Dediğim gibi ikinci aldığım şatoda, yani burada kale gibi, içi köy gibi diye duydum. Evet arkadaşlar. Bayağı hoş bir yer. İçini de göstereceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, Mustafa da yanımda.
Oyuna giriyorum ben, bekliyorum Gökmen abi.
Şu anda telsizden bağlanıyoruz ama oyuna girecek o. Evet arkadaşlar, arka plandan ses geldiği için özür dileriz.
Bu arada arkadaşlar arka planda ses geliyor çünkü özür dilerim abi. Konuşamadım bir anda bir.
Konuşma zaten. Oyuna da girdi, o da girdi. Arkadaşlar yalnız çok hoş bir yer. Benim çok hoşuma gitti.
Lan şato yüksekte.
Bir tek şurası. Şurası çok gıcık. Şurası kilise galiba. Burayı bilmiyorum.
Mezarlık.
Burayı zaten yıkık bir yer. Bayağı eski bir yapıymış. Burayı da tekrardan yıkacağız.
Biz satın aldık.
Yani biz her yerini satın aldık arkadaşlar. Bayağı hoş bir yer. Görüyorsunuz. Bakın şurası birden şey.
Bu arada arkadaşlar böyle videolar isterseniz kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Oraya gideceğim ya ben. Evet arkadaşlar, like atın, abone olun.
Evet ve ben daha kalenin dışında geziyorum. Çok güzel bir yapı, biz tamir ettik zaten. Zaten bazı altlara lav koyacağız köprünün olduğu taraf ve köprünün altına düştüm.
Biz bayağı tamir ettik. Köprünün altında. Niye düşüyorsun? Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ay.
Hayırlı yaşa.
Teşekkür ederim de şu kırmızı şeyin altına bir şey var mı diye merak ediyorum.
Hep beraber denir. Haberin var mı ondan?
Tamam. Sen neredesin? Ha gördüm, tam orada bekliyorum. Bir tane yerin oradasın. Ben buraya.
Buldum.
Lan domuz var lan. Çeşme var. Çeşmede.
Çeşme ne çeşmesi? Arkadaşlar burası da böyle. Burası da galiba ne? Burası da mutfak gibi bir yer. Burası da tekrardan yukarıya çıkıyor. Zaten biliyorsunuz ben birazdan yukarıya çıkacağım. Yukarıya daha hiç, buradan daha hiç çıkmadım. İşte galiba şey.
Gökmen abi bu su nereden geliyordu? Bir yerden geliyor diyorlardı.
Suya karışma. Sen suyu bozma, tamam?
Tamam ya. Ben dedim ki bir tane çeşme var.
Evet arkadaşlar, en üste çıkıyoruz da. Burada fırın falan vardı benim bildiğime göre.
Neler var Gökmen abi burada?
Burada yatakhane gibi bir yer var. Evet. Burası elmas makinesi gene attın.
Elmas makinesi var. İnanmazsan Gökmen abi gel sen bak.
Azat da cücükler yesin diyorlar ya.
Hapishane bile var.
Tuvalet de varmış. Tuvalete girelim.
Hapishane bile var.
Evet arkadaşlar. Yani burası bayağı hoş bir yer. Umarım beğenirsiniz. Sizlerle de beraber şu şatoda oynayabiliriz yani eğer isterseniz. Yalnız buradan aşağı düşsem. Aha düşüyordum.
Düşemem ki. Aha düştüm. Düşemem ki diye.
Gökmen abi ben hapishanede kayboldum.
Hapishaneye mi girdin? Evet arkadaşlar, videoyu bölmek. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Yani şurada bir creeper gördüm. Ne yapacağım diye şaştım. Yani Mustafa'yı da aradım. Mustafa'yı da bulmaya çalışıyorum. Mustafa'yı da bulamadım arkadaşlar. Şu anda o creeper'ı kesmeye gidiyoruz da buranın girişi nerede?
Nerede Gökmen abi? Gökmen abi.
Düştüm yani biliyorsunuz yukarıdan.
Gökmen ben hapishanede yeni çıktım. Bulamıyorum ben sizi.
Of, hapishaneden nasıl yeni çıktın ya? Buradan aşağı inelim. Bayağı büyük bir yer ya. Aha.
Cami de mi var ya burada?
<clears throat> Camiyi biz yapacağız.
Cami var ya. Cami vardır. Gökmen abi burada yapılarda.
Şuradan aşağı düşelim. Evet. Heh.
Gökmen abi burada evin yarısı yok.
Evin yarısı yok değil işte, o sende gözükmüyor. Ev çok büyük bir yapı olduğu için.
Yani çok eski bir yapı.
Arkadaşlar.
Biz ya tamir ettik.
Çok eski bir yapı, evet.
Çok acıktım ya. Pasta yiyorum ikide bir.
Dediğim yer bakın arkadaşlar. Mutfakta burası. Da şimdi biz bu tarlayı toplama, karışma sen hiçbir şeye.
Tarlayı toplayayım mı Gökmen abi acaba?
Sen nedense karıştırdığın zaman bir şeyler oluyor da buranın alt katı da varmış.
Burayı birisi toplamış.
Vay, alt katı da varmış, karışma dur.
Hani?
Buranın alt katı da var. Bunun altında bir şey var. Bunun altı.
Neredesin Gökmen abi? Abi neredesin?
Burayı kırar bakarım. Ne var?
Gökmen abi ben Gökmen abi hapishanedeyim. İkide bir ya hapishaneye dönüp dolaşıp geliyorum.
Hı.
Gördüm, ismini gördüm, tamam. Sen orada bekle, ismini gördüm.
Hı, burada şey yapıyorlardı. Eziyet çektiriyorlardı. Kafalarını ört fırlatıyorlardı. Adam burası da şey. Ne diyeyim işte arkadaşlar, arka plandan ses geldiği için özür dileriz. Burası da mahzen gibi bir yer. İşte.
Yemek ver, yemek ver.
Ekmek, pasta ye. Sen şekeri seversin.
Ha, pasta.
Çünkü şeker gibi bir çocuksun.
Teşekkür.
Şaka yaptım.
Ya af ya, hemen şaka yap.
Aha Mustafa, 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 Creeper, Creeper patlama, Creeper.
Patlatma tamam, burası özel bir mülk, yıkılırsa.
Oh. Yıkamadı ki, yıkamadı ki, Creeper burayı yıkamadı ki.
Burada bir tane geçit var ya.
Geçidi ben gösterdim, sıkıntı yok. Efso değil mi kale?
Gökmen geçidi kırdım, altında bir sürü diamond var.
Yalan.
Gel.
Hani göster.
Ben sizi kandırdım arkadaşlar, biraz troll bir çocuğum. <laughs>
Evet, çok troll bir çocuk. Ben birazdan bir döveceğim bunu. Trolü görecek o zaman, troll nasıl oluyormuş.
Gökmen abi daha yeni geldiğimiz yere gel de bir tane kazma var, bana kazma.
Ne diyorsun? Ne kazması, ne kazması.
Diamond yok mu senin hiç? Diamond ver bana.
Diamond yok abi.
Bakın size şimdi diamond göstereyim de. İşte diamond'ım yok.
Ha, bal kabağı var, bal kabağı.
Gerçekten de hiç diamond'ım varmış. Diamond'ım yok diyordum. Diamond'ım yok.
Odunun var mı?
Da bura ne bok ben anlamadım ki. Evet arkadaşlar. Diyor da uzun olacağı benziyor. Yani gezmesi bayağı uzun. Ama bayağı da bir yandan bir şeyden ne zevkli zaten. Aşağıda su görürsem zaten direkt. Şura hopla.
Sen neredesin Gökmen abi?
Hop. Ben şurada suya hoplayayım.
Gökmen abi ben seni göremiyorum. Niye?
Senin gözlerinde sorun var evladım.
Kapanıyor, tabletim kapandı arkadaşlarım.
Burada ne yapıyorsunuz? Cücük mü yüzdürüyorsunuz? Canım çok az evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen canımızı fullleyelim Golden Apple yiyerekten. Burası ha at şeyi. At yeri, at yeri de bayağı yalnız arkadaşlar, çok hoş değil mi?
Ben şuradan demir sandalyemi alayım da o oyuncu sandalyemi. Seninkini izleyeyim. Bu yeri ben hiç bilmiyorum ya.
Arkadaşlar var ya çok hoş değil mi ya? Of ya. Mustafa ilk defa geliyor.
Geliyorum da biz
Burası kilise. Kilise pek hoşuma gitmedi ama.
buraya ben geldim de. Buraya ben geldim. Şuradaki elmas kule neyi? Onu anlamadım ben ya.
Hangi elmas kule? Bura mı?
Bu. He.
Bir çıkalım bir bakalım bak. Bilmiyorum ben ya.
Çok merak ediyorum. Elmas falan hazinesi mi var? Çok merak.
Buradan nereden çıkıyoruz ki hani buraya?
Senin hiç blok yok mu? Bir tane koy geri kırar. Dörtte mi?
Burası öyle şey içindir bence de. Şuranın kapısını bir kapatabilsek.
%100
Şurayı zaten hemen orayı bitecek. Şurayı gezdik arkadaşlar.
demir tabii.
Şimdi ise nereyi gezeceğiz? Sence? Şurası zaten işçilerin yatacak yeri. Burası işte ne diyeyim, dövüş yeri mi böyle şey yap. Burada da chestler var galiba. Chest yeridir. Bir bakalım. Evet, chest yeri arkadaşlar.
Gökmen, Gökmen hapishane ben tuhaf bir yer gördüm. Bir tane yer var. Kuru kafa falan vardı. Kan vardı yerlerde. Bir sürü.
Arkadaşlar burası böyle bir yerde. Bunların altı, bunların şu duvarların içine buradan giriliyor zaten arkadaşlar. Buradan başlıyor. Şuradan. Şuradan ben bir yatayım mı? En iyisi. Burası
Buralar kim yapmış acaba? Çok merak ediyorum ya.
eski adamlar.
Tamam da bir sürü kuru kafa falan vardır. Onlar ne ya?
Kuru kafa falan yok.
Cidden var. Yalan söylemiyorum.
Öyleyse boş ver. Aha.
Ha.
Ya bakın arkadaşlar, hiç dikkat edilmeden yapmışlar.
Nasıl yatıyor? Tuzaklı chest bile var ya.
Tuzaklı chest olabilir. Niye olamaz mı? Buradan aşağı böyle atıyorlar adamları.
He, kafasını koyup onu sonra böyle atıp bacağını falan kırıyorlardı.
Dışarıya çıktım ya. Buradan sürgün ediyorlardı galiba. Orayı boş verin zaten siz arkadaşlar. Şurası chest yeri. Orası başka bir yer. Orayı ben daha ilk defa girdim. Bakın arkadaşlar. Burası bir tane chest yeri zaten gördüğünüz gibi. Chestlerin içini derseniz zaten chestlerin içinde hiçbir şey yok. Chestler boşaltılmış. Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar size bir tane sürprizim vardı, söyleyeyim. Şimdi ben abi bir tane Skyblock yeri yaptım. Videoyu özel. Gökmen abime bile söylemedim şimdilik. Daha yeni söyledim.
Evet arkadaşlar, Skyblock yeri mi yaptın?
Daha yeni biliyorsun Gökmen abi, ben daha yeni söyledim ama.
Şaştım, sürekli şey yapıyoruz ya arkadaşlar. Evet, ben de şaştım da burası ne bok oluyor? Bir şey anlamadım. Bence birinci şato mı güzel, ikinci şato mu? Ama arkadaşlar var ya, çok efso değil mi ya? Bak burada yaşamak isteyen var mı? Minecraft'ta bakın, ben Minecraft ücretinizi de ben yüklerim. Yani ben alırım.
Kanala like atıp ama abone olup bildirimleri açanlara bir kişiyi yanımıza alacağız.
Evet. Bir kişi değil. 10 kişi. Zaten like atın arkadaşlar, abone olun. İzliyorsunuz izliyorsunuz, hiç like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Gerçekten de çok zoruma gidiyor. Ben boşu boşuna video atıyorum arkadaşlar. Daha yeni olabiliriz, sevmiyor olabilirsiniz. Ama bir like atın. Like ücretsiz bir şey, çok bir şey mi? Sadece bir yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir yere tıklayaraktan bizi mutlu ediyorsunuz. Çok zor bir şey mi arkadaşlar?
Bana abi 503 tane like atıyorlar. Beni seviyorlar mı? Daha ilk videomda.
Seni seviyorlar. Bir dakika arkadaşlar, tekrardan şey geldi. Videoyu burada bölmek zorundayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefondan bir bildirim gelmişti. Yani gerçekten kusura bakmayın, benim elimde değil zaten, onu siz de biliyorsunuz. Burası bayağı hoş bir yer.